Yarış arazide EYM turunda 3. yarışımıza başlıyoruz. Şimdi Mete ile birlikte hangi yoldan gideceğini seçmedi Mete. Yolda karar verecek. Hemen başlayalım o zaman. Trafik işaretlerimiz geliyor Meteciğim. Yolun açık olsun. İşte geldi ilk soru. Dikkat! Bütün yasaklama ve kısıtlamaların sonu. Ünlemi gördük. Dikkat dedik hemen, doğru cevaptı. Gevşek malzemeli zemin, kaygan yol. İkinci sorumuz A dedik. Doğru cevaptı. Son soru. Kamyon giremez, traktör giremez. Yine resimli sorularda resimlere dikkat ediyoruz. Traktör giremez de doğru cevap. Birinci sıradan başladık yarışımıza. Mete çok güzel başladık. Evet, bilgi yolundayız şimdilik. Soru işaretimizi aldık. Bakalım yol ayrımlarından değişiklik yapacak mı Mete? Evet, iyi bir yarış çıkartıyoruz. Cesaret ve bilgi yolu ayrımı var önümüzde. Cesarete girdik buradan da. Yoldan çıkmayalım, aman dikkat. Hangi yoldan gidersek gidelim, önemli olan yolumuzdan, parkurdan devam etmek, unutmayalım. Tekrar yol ayrımındayız. Bu kez de yol levhalarına çarptık. Tekrar cesaret yoluna dönüyoruz. Yoldan çıkmamaya çalış. Evet, çok güzel Mete. 5 saniye kazanmışız kum saatlerinden. Biraz az. Şimdi biraz kırmızı kum saati toplamaya çalışalım. Artsın kum saatlerimiz. Çok güzel. Bir tane kırmızı kum saati aldık. 8 saniyeye çıkardık hemen kazandığımız süreyi. İşte ikinci köprü. Buradan da bir kırmızı kum saati aldık. Çok güzel. 11 saniye yaptık. Şimdi vakit kaybetmeden artık bitiş çizgisinden geçmeye çalışalım. Çok yakınız çünkü. Parkurun sonuna geldik. Hızlanalım. Çok hızlı bir şekilde geçelim bence. Hiç yolun sonunda artık zaman kaybetmeyelim. Evet, bakalım. Karayolları Genel Müdürlüğü ne zaman kurulmuştur? İlk sorumuz 1950 mi 1960 mı? 1950 doğru cevaptı. Ambulans sireni çaldığında diğer araçlar ne yapmalıdır? Aynı yolda devam etmelidir. Ambulansa yol vermelidir. Ve 10 saniyede sorulardan kazandık. 13 saniyede kum saatlerinden 1 dakika 21 saniyede yarışını tamamlamış oldu böylelikle.